Taha Akyol, Karar Gazetesi. Seçim mi, savaş mı? Seçim sürecinde ortaya çıkan en vahim gerçek, hiçbir ahlaki ve medeni sınır tanımayan husumet ve kutuplaşmadır. Bir millet içinde adeta düşman iki cephe. Seçimleri savaş, siyasi rakibi de düşman diye görünce her hile, her sahtecilik, her iftira mübah oluyor. Kılıçdaroğlu hakkında tamamen uydurma olduğu bilinen afişlerin ısrarla duvarlara yapıştırılması, her türlü hukuki ve ahlaki standardın nasıl yok olduğuna bir örnektir. Dahası bu sahte afişlerin üzerine yalan diye yazan CHP'li gençlerin gözaltına alınması da kamu erkinin nasıl siyasallaştırıldığının, nasıl taraf haline getirildiğini gösteren bir örnektir. Muhalefetin işgal güçleri gibi gösterilmesi, bu çatışmacı konuşmaların ahiretini kurtarma telkinleriyle körüklenmesi, camide 85 milyonun vergileriyle maaşını alan militan bir sözde din görevlisinin silahlanma çağrısı çok vahim bunlar. Montaj skandalı. DSP Genel Başkanı Önder Aksakal, Merve Kavakçı'yı meclisten kovan bir geleneğin temsilcisidir. Fakat AK Parti'den milletvekilliğini garantileyince müthiş bir dönüşüm geçirerek muhalefeti küffar diye niteledi. İktidar çevresinde göze girmenin yolu böyle demek ki. Millet İttifakı partilerinin Kandil'den emir alıyor diye gösterilmesi, bu yalanı yaymak için tamamen uydurma montajlar üretilmesi, hele de bunun Cumhurbaşkanı tarafından mitinglerde gösterilip TV konuşmalarında tekrarlanması. Erdoğan ama montaj ama şu ama bu diyerek montaj olduğunu onayladığı halde bu deepfake'te ısrar etmesi anlaşılır gibi değil. Erdoğan 14 Mayıs seçimlerinin uhulet ve suhuletle büyük bir demokrasi şöleni şeklinde gerçekleşmesinden bahsettiğinde son derece normal olan bu sözü hayretle karşılanmıştı. Çünkü onun tarzı uhuletli ve suhuletli değil. Muhalif politikacılara ve gazetecilere saldırılar olduğunda Cumhurbaşkanı kınamak yerine daha bunlar iyi günler türü konuşmalar da yapmıştı. Son seçimlerde muhalefeti büsbütün hain ve din karşıtı gibi göstermekten de sakınmadı. Savaş halindeyiz. Hain, iç düşman, dış güçler türü kavramların çeşitli toplumlar gibi bizde de karşılığı var. Sorun siyasetin ve bazı ulemayla dini cemaatlerin bunu körüklemesidir. Arkadaşımız Yıldıray Oğur, ya Ümmetin Türkiye'li Evlatları başlıklı yazısında cemaatlerin muhalefeti kafir gösteren yazışmalarından örnekler vermişti. Hayrettin Karaman kendisinden beklenmeyen ve de kariyerine yakışmayan partizan yazılarında maalesef bu yanlışı yaydı. Köşe yazısındaki şu satırlara bakın. Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olmak akla ve hikmete uymaz. Savaş sırasında adi suçluların cezası infaz edilmez ve biz zalimlerle savaş halindeyiz. Doğrucu davutluk adına düşmana fırsat vermek ve bindiğimiz dalı kesmek de makul ve meşrudur diyemem.
Hocanın muhalefeti düşman gördüğü ve gösterdiği, iktidarı alenen eleştirmeyi de akla ve hikmete aykırı gördüğü açık. Darül Harp değil, vatan. Bunlar Karaman Hoca'nın icat ettiği görüşler değil, eski fıkıh kitaplarından ve eski siyasi literatürden geliyor. Ama o çağlarda İslam dışı kültürlerde de otoriteye ve düşmana böyle bakılırdı. Müslümanlar bu tarihi anlayışı dinin gereği zannettiler. Bu yüzden son 4-5 asırda hem eleştirel düşünce gelişmedi, hem sürekli düşman ve savaş psikolojisi ilmi merakı ve temasları engelledi. Müslümanların bu psikolojisi geri kalmalarının sebeplerinden biri oldu. Bu konuda büyük tarihçilerimizden milliyetçi muhafazakar merhum Profesör Osman Turan'ı okumalarını tavsiye ederim. Netice itibarıyla Türkiye gibi sosyolojik entegrasyonunu henüz tamamlayamamış, temel anayasal değerlerde uzlaşamamış bir toplumu kutuplaştırmak, hele de milletin bir bölümünde öbürünün düşman olduğu duygusunu yaratmak fevkalade tehlikelidir. Kafalarımız bu duygulara kilitlenince asıl konuşmamız gereken hukuk, iktisat, bilim, eğitim, geçim sorunlarımızı konuşamaz hale geliyoruz. Bu iktidarın işine gelse de ülkemizin geleceğine zarar veriyor. Bakın orta gelir tuzağında debelenip duruyoruz. Savaş psikolojisinin her yöntemin mübah olduğu duygusunu yaratması bütün değerlerimizi çürütmektedir. Hayır, Türkiye Darül Harp değildir, vatandır. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.